Bu aslında direkt cerrahinin değil fizik tedavinin konusudur ve her olguya da uygun bir tedavi yöntemi değildir. Kesinlikle uzman olan fizik tedavi uzmanlarının gözetiminde yapılması gereken bir tedavi yöntemidir. Özellikle halk arasında kırıkçı çıkıkçı denilen kişilerin yapmaması gereken bir tedavidir. Traksiyon adı altında yapılan uygulamalar bazen hastalarda kalıcı arazlara sebep olabilir. O yüzden lütfen her bulduğunuz, her duyduğunuz kişiye kesinlikle bu işlemi yaptırmayın. Kesinlikle uzman konusunda deneyimli kişilerin uyguladığı traksiyon yöntemlerini yaptırmanızda fayda var.